bir sıkıntı yaşayacağımızı kabul etmiyorum. Şu anda bir defa elimizde zaten aşımız var. Yani yeteri derecede var. Ve Rusya'dan şu anda yine yaptığımız görüşmelerle Sputnik aşısı inşallah geliyor, gelecek. Yani görüşmelerimizi yaptık. Hatta gerekirse Sayın Başkan yani ile de görüşmemizi yapacağız. Yani ben Sayın Putin'le yapacağımız görüşmeden de bu işle ilgili çok ciddi bir miktarda Sputnik aşısı inşallah Rusya'dan gelecek. Bu arada BioNTech Almanya'dan onun verilmiş sözü var. O da inşallah gelecek. Ve bazı ihtimaller diyorum. Çünkü görüşmeyi henüz yapmadım. Ama Xi Jinping'le de bizim önümüzdeki ayın ilk yarısında bu konuyla ilgili bir görüşmemiz olacak. Oradan da tekrar ciddi bir miktarda aşının gelmesiyle zaten bu sayıyı yakalamış olacağız. Yani ben inşallah fevkalade bir durum olacağına inanmıyorum.
Efendim, e, liderliğiniz,
Çıkar çıkar, şey, maskeyi çıkar.
liderliğinizde e, Türkiye aşı konusunda önemli bir yol kat etti. E, milyonlarca kişi aşılandı. Ancak birçok kişi de yerli aşı ne zaman e, kullanıma sunulacak diye merak ediyor. Son durum nedir yerli aşıda?
Şimdi yerli aşıyla da değerli arkadaşlar, şu anda üniversitelerimiz, bazı ilaç firmalarımız yoğun bir çalışmanın içindeler. Yani bana öyle geliyor ki onların bana verdikleri söze dayanarak konuşuyorum. Eylül, Ekim gibi biz onların da üretime geçeceğine inanıyorum. Üniversitelerimizin Erciyes gibi, aynı şekilde Ankara'daki üniversitelerimiz, onların çalışmaları var ve büyük ihtimalle Eylül, Ekim gibi üretime geçmiş olacak.
Efendim, Cenevre'de yapılan Kıbrıs görüşmelerine ilişkin e, iki liderin de ortak bir zeminde e, buluşamadıkları dile getirildi. Değerlendirmeniz ne olur?
Değerli arkadaşlar, <clears throat> ben tabii Güney Kıbrıs'a güvenmiyorum. Konuşmadılar. Doğru konuşmadılar. Şimdi iki üç ay sonrasına atıldı. Ve ben yine bir netice alınabileceğine ihtimal vermiyorum. Çünkü dürüst değiller.
yapmış olduğumuz görüşmede de yalan söylediler. Aldattılar. Ve onun neticesinde yapılan referanduma da saygı duymadılar. Ve Kuzey yüzde altmış beş evet derken Güney tam aksine bir o kadar hayır dedi. E bunlar yalancı. Dürüst değil. Ve şimdi yine aynı şeyleri yapıyorlar. İşte geçenlerde biliyorsunuz yani bazı görüşmeler Dışişleri Bakanlarımızın arasında yapıldı. Yine geldiler, farklı farklı şeyler söylüyorlar. Yani dürüst davrandıkları zaman bizden dürüstlüğü görecekler. Ama dürüst davranmadıkları sürece de bunlarla bir anlaşmaya varmak mümkün değil.
Efendim e, tam kapanma döneminde İstanbul'da mısınız? Nasıl bir program?
Yani şu anda daha henüz kesin kararımı vermedim ama buralardayım yani. En kötü ihtimalle Türkiye'deyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Söylemiyor nerede olduğunu.